Değerli arkadaşlar, bugün sizlere Mühendislik Fakültesini tanıtacağız. Mühendislik Fakültesi içerisinde birçok farklı e, bölümleri barındıran disiplinler arası çalışmanın mümkün olduğu bir fakültedir. İçerisinde bilgisayar mühendisliği, çevre mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği, gıda mühendisliği, inşaat mühendisliği, kimya mühendisliği ve makine mühendisliği bölümlerinin yer aldığı yaklaşık sekiz bin metrekarelik kapalı alana sahip, içerisinde birçok farklı ebatlarda dersliklerin, konferans salonlarının ve laboratuvarlarının bulunduğu bir fakültedir. Evet, şimdi öğrencilerimiz Mühendislik Fakültesi'nin öğrenci girişinden içeriye giriş yapıyorlar. Biz de şimdi buradan giriş yapacağız. Evet, Mühendislik Fakültesi üniversitenin en köklü fakülteleri arasında yer alıyor. iki bin yedi yılından itibaren aktif olarak öğrenciler Mühendislik Fakültesi'nde eğitim öğretim hayatlarını sürdürebiliyorlar. Evet, şimdi Mühendislik Fakültesi'nin öğrenci işlerinden giriş, öğrenci bölümünden giriş yaptığınızda, öğrenci girişinden girdiğinizde koridorlar sağ ve sola doğru ayrılmış olacaktır. Ee, sağ tarafta e, Mühendislik Fakültesi'nin idari bölümleri yer almakta. Dekanlık, dekan yardımcıları, e, enstitü sekreteri veya bölüm sekreterleri e, binanın giriş katında sağ tarafta yer almakta. Aynı zamanda amfiler, laboratuvarlar da yine bu katta e, bulunmakta. Şimdi sol tarafa gittiğiniz zaman da sol tarafta da bazı bölümlerin e, laboratuvarları ve dersliklerimiz bulunuyor. Şimdi sol tarafa doğru devam edelim. Evet, koridor boyunca sol tarafta dersliklerimiz, sağ tarafta da farklı bölümlerin laboratuvarları bulunuyor. Burada şu anda mesela gıda mühendisliğinin laboratuvarı bulunmakta. İçeride araştırmacılarımız devam ediyor. Sol tarafta şimdi bir dersliğe gireceğiz. Üniversitemizde farklı ebatlarda birçok derslik bulunmakta. Öğrencilerin ders seçme durumlarına göre, fakülte ders programlarına göre öğrenciler sınıflara bölünüyorlar. Evet, bu koridoru dümdüz devam ettiğimizde ise e, fakültemizin amfisine doğru geçeceğiz. Öğrenci girişinden girdikten sonra sol taraftaki masalarda kimlik dağıtımı gerçekleştirilecektir. Bunun için dönem başını beklemeniz gerekecek. Ee, yine fakülteye girdiğinizde sağ tarafta size duyuru panoları karşılayacaktır. Ee, bu duyuru panolarında yıl içerisinde düzenlenecek olan konferanslar, duyurular, staj duyuruları gibi e, birçok farklı bilgiye ulaşabilirsiniz. E, yıl içerisinde bu panoları takip etmekte fayda var. Ee, öğrenci işlerimiz hemen öğrenci girişinden girdiğinizde sağ tarafta e, yer almaktadır.
Evet. Ve e, bu koridoru devam ettiğimizde şimdi bir amfi e, gireceğiz. Amfiye bakacağız. Fakültemizde bir adet büyük amfimiz yer almaktadır. Evet, burası da Mühendislik Fakültesi'nin amfisi. E, yaklaşık içerisinde yüz yirmi öğrenci aynı anda e, ders yapabilmekte, e, genişçe bir sınıftır. Yine burada öğrenci girişinden girdiğimizde hemen sağ tarafta e, yer almaktadır. Yine bu koridoru devam ettiğimizde farklı bölümlerin, farklı disiplinlerin e, laboratuvarlarını görebiliriz. Şimdi mesela çalışma yapılan mikrobiyoloji laboratuvarı var. Hemen hızlı bir şekilde ona da bir göz gezdirelim. Evet, burada araştırmacılarımız çalışmaya devam ediyorlar. Evet, kolay gelsin. Evet, bu katta genel olarak e, yerleşimler bu şekilde. Şimdi e, sağ taraftaki merdivenlerden aşağı kata ineceğiz. Öğrenci girişinden girdikten sonra karşınıza çıkan merdivenlerden aşağıya indiğinizde yine bir koridora çıkacaksınız. Ve burası bizim e, zemin katımız. E, zemin katımızda da tamamıyla e, araştırma laboratuvarları yer almaktadır. E, bu koridordan sola doğru devam edip düz ilerlediğinizde e, öğrenci kantinine ulaşabilirsiniz. Yine burada farklı panolar ve masalar görebilirsiniz. E, dönem açıldığında burada duyuru panolarında farklı e, kulüplerin e, duyurularını e, buradan takip edebilirsiniz. Evet, öğrenci kantinine doğru giden koridorumuz. Evet, burada Mühendislik Fakültesi öğrencileri olarak tabii ki birçok Teknofest'te, TÜBİTAK'ın yarışmalarına katılınıyor. Burada da Aygaz Elektromobil'in çalışma alanını e, görebilirsiniz. Evet, burası hemen bu koridorda sağa doğru devam ettiğinizde e, fakültemizin kantinine e, ulaşabilirsiniz. Evet, genişçe bir e, iç ve dış alana sahip bir kantinimiz bulunuyor. Evet, kantin koridorundan çıkıp düz devam ettiğimizde yine ana koridorumuza çıkıyoruz. Burada belirttiğim gibi birçok farklı e, birimin laboratuvarları mevcut. E, şimdi burada e, ilk olarak enerji laboratuvarına kısa bir göz atalım. Enerji laboratuvarında e, farklı deney düzenekleri burada kuruluyor ve e, öğrenciler e, gelip burada yüksek lisans, doktora ve lisans aşamasında gelip deneylerini burada e, yapabiliyorlar.
Evet, buradan çıkıp bir sonraki laboratuvara kısaca bir göz gezdirirsek, burası da bizim mekatronik laboratuvarımız. Bu alanda e, ilgi duyan öğrenciler buraya gelip e, test düzeneklerini çalıştırıp burada deneyler yapabiliyorlar. Burada şu anda rüzgar enerjisiyle alakalı da çalışmalar yapılmakta. E, onlarla ilgili malzemeleri de görebilirsiniz. Evet, e, diğer göstereceğim size laboratuvarda akışkanlar mekaniği laboratuvarı. E, burada ise bizim e, eğitimlerde teorik olarak gösterdiğimiz sistemlerin e, deneysel olarak çalıştırdığımız e, laboratuvarlar. E, öğrenciler üçüncü sınıfa geldiklerinden itibaren e, buradaki test düzeneklerini çalıştırarak teoride görmüş oldukları şeylerin uygulamasını bu laboratuvarlarda gerçekleştirebiliyorlar. Evet, bu koridordan devam ettiğimizde her katta iki tane asansörümüz bulunuyor. Birisi koridorun bu başında, diğeri de öteki başında bulunuyor. Koridoru devam ettiğinizde hemen sağda görebilirsiniz. Evet, dediğimiz gibi elektrikli araçlar multidisipliner bir çalışmayı gerektirir. Mühendislik Fakültesi altında da her yıl Teknofest'te elektrikli araç yarışmalarına katılım sağlıyoruz. Evet, bu yılki Teknofest'teki aracımız da burada yer alıyor. Evet. Buradan devam ettiğimizde evet, elektrikli araçlar bu şekilde. Bu merdivenin hemen arka tarafında bir girişimiz daha var. Burası öğretim elemanlarının girişi, öğrenci girişlerimiz öteki tarafta. Ve burada yine giriş katımızda bir adet konferans salonumuz mevcut. Bu konferans salonunda hem yüksek lisans ve doktora aşamasındaki seminer öğrencilerinin konferansları hem de farklı dışarıdan gelen misafirlerin konuşmaları yine bu konferans salonunda gerçekleştiriliyor. Öğrenci girişindeki merdivenlerden e, yukarı çıktığınızda e, şimdi ikinci kattayız. E, Makine Mühendisliği bölümü ve Çevre Mühendisliği'nin bulunduğu kattayız. Şimdi bütün katlardaki durum aynıdır. E, koridorlar ikiye bölünmektedir. E, koridorların sol tarafında, yani burada merdivenden çıktığınızda sol tarafta öğretim elemanlarının odası yer almaktadır. Sağ tarafta ise derslikler yer almakta. Şimdi sağ taraftaki koridora gittiğimizde her kapının önünde e, sınıf numaralarını, derslik numaralarını da görebilirsiniz. Şimdi örnek olarak iki yüz dokuz numaralı e, sınıfa geldiğimizde, evet, şu anda bir e, ders var.
Ders, ders var herhalde. Ders varmış. Ders var. Pardon hocam. Boş bir sınıf programı ders varmış.
Şurada var mı ders acaba? Bakalım.
Yok, evet.
Evet.
Evet, iki yüz sekiz numaralı derse girdiğimizde evet burası da normal e, derslerimizin işlendiği diğer bir derslik. Tabii bu sınıflar aşağıdakilere göre birazcık daha büyük. Dediğim gibi e, öğrencilerin durumuna göre e, sınıfların dağılımı yapılıyor. Aynı koridoru devam ettiğimizde, tabelaları takip ettiğinizde burada bilgisayar laboratuvarını görebilirsiniz. Hemen sağ tarafta e, bilgisayar laboratuvarımız mevcut. E, burada yaklaşık altmış öğrenci aynı anda e, eğitim görebilmektedir. Evet, bilgisayar laboratuvarından çıkıp koridoru takip ettiğimizde de e, teknik çizim salonumuz yer almaktadır. Mühendislik öğrencileri ilk yıl geldiklerinde e, teknik çizim eğitimlerini bu sınıfta gerçekleştiriyorlar.